Merhabalar müzikseverler. Ben NKY Müzik Akademi kurucusu ve sahibi Namık Kemal Yıldırım. Aynı zamanda keman eğitmeni. Bugün kemana gönül vermiş ve keman çalmak isteyen tüm izleyicilerimi harika bir teknikle tanıştıracağım. Bu teknikle çok kolay ve rahat keman çalabileceksiniz. Hiç merak etmeyin. Bu tekniği keman sever izleyicilerim, dostlarım, bu tekniği yayın orta bölgesinde üst yarı üst uç hariç, alt yarı alt dip hariç yayın şu ortasında çek, sus, it, sus. Sağ ön kolla yapıyoruz. Sağ ön kol. Dirsekten, sağ dirseğimizden yukarısı sabit, ön kol açılacak ve kapanacak. Burada önemli bir konu dirseğimizin sabit durması. Bunu anlatan çok güzel bir örnek vardır. Onu paylaşmak isterim sizlerle. Kapı ve menteşe. Biz kapıları açıp kapadığımızda hiç hareket eden, ileriye geri giden menteşe nasıl görmüyorsak, bizim dirseğimiz kapı menteşesi, ön kolumuzda kapı. Açıyoruz, menteşe sabit, kapıyoruz. Örnekleyecek olursam, kemanım sol bacağımın hizasında, yere paralel, yayımız detaşe bölgesinde, yayın ortasında, ön kolumuz açtık, çektik yani yayımızı ve aynı mesafede, aynı güçte ittik. Bekle, it, bekle. Önce aradaki bu suslarla, sonra çek, it, bekle. Burada bir önemli konu var. Yayımızı çekmek yer çekimine paralel bir hareket.
Şu. Yayımızı itmek ise yer çekimine ters bir hareket. Genelde keman öğrencilerinde şunu gözlemliyorum. Çok güzel mesafeli ve kuvvetli yay çekiliyor ama kısa ve zayıf yay itiliyor. Bu sefer ses ekolu gelmekte. Yani gibi yayı üst yarısına gidiyoruz kısa ittiğimiz için ve zayıf ittiğimiz için. Halbuki detaşe yerimizi kaybediyoruz. Ekolu müzik nasıl dinleyemiyorsak ekolu bir keman da dinleyemeyiz. Bu yüzden aynı kuvvette ve aynı mesafede ve kuvvette itmeliyiz. Gibi. Yani yer çekimine yenik düşmemeliyiz. Yer çekimine savaş açmalıyız. Bugünkü videoda size nasıl kolay ve müzik elde edeceğimizi kemandan sağ elle nasıl kolay çalacağımızı bir detaşe yay tekniğiyle paylaştım. Bunu siz de uygulayın ve yorumlarınızı aşağıya yazın, sorularınızı yazın. Sizlerle irtibat halinde olmak isterim. Bu videolarım devam edecek. Abone olmanız beni mutlu eder. Size hiç merak etmeyin. Kolay çalma, keman kolay çalma tekniklerini minik minik videolarımla paylaşacağım ve çaldıracağım. Merak etmeyin, bana güvenin ve inanın. Müzik dolu günler sizlerle olsun.